Peki, kamsahamnida. <laughs> Şu şey çok hoşuma gitti. Şurada öğütülmüşlerini direkt buraya koymuşlar. Böyle içine bakıp görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Şurada yine bir drip alanı var. Genelde Baratza gördüm ben ama burada Mazzer'den şeye kadar neredeyse bütün kahvelerde gördüğüm hep yüksek Mahlkönig gibi makineler var. Oo, bayağı güzel. Çikolata, vişne belirgin.
Biraz önce ballı bir kraker yedim ama güzel, içim yumuşak. Tam benim sevdiğim tarz.
Yumuşak mı?
Aşırı asiditesi yok.
İyi, süper.
Güzel bence. Samsun'un içerisinde de.
Evet, buranın adı Koyun Kafe. Dışarıda böyle birkaç koyun şeyi var, noktası var. Kuzu var daha doğrusu, daha fazla. Thanks Nature Cafe. Daha çok böyle dışarıda kuzular var. <laughs> Affogadosu bayağı iyiydi bu arada. Sevdim. Girişi böyle güzel bir girişi var. Merkezde bir finans merkezinin içinde şöyle dışarıda oturma, içeride oturma yerleri var. Şöyle girdiğinizde direkt kahveleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine burada aynı şekilde kahve sunumları yapmışlar. Böyle küçük kaplarda. Ve şöyle bardaklar ve şurada da bar var. Evet. Burası da Felt Cafe.
유튜브 촬영하고 계시. 여기가 하시는 거.
<laughs> I have a video channel about coffee in Turkey.
아, really? 어.
<laughs>
킹.
Ah, thank you, 감사합니다.
Thank you.
<laughs> Coffee'de biraz böyle finansal merkezleri Seul'un orada bir yerde bir e, büyük bir gökdelenin içinde küçük bir mağazası var. Şimdi güzel bir Kenya içeceğiz bakalım. Oo, çok iyi ya. Parlak bir asiditesi var. Ama o kadar tatlı bitiyor ki yani hani böyle gerçekten limonun hafif limon e, ne derler ona? Limon kabuğu tadı. Gerçekten belirgin bir limon kabuğu tadı var. Ve bu da gel, yani içerken sizi çok böyle damakta aşırı kuruluk bırakmıyor ama çok tatlı bir kuruluk da sizi bırakıyor. Onun için gerçekten güzel bir kahve. Felt Coffee'nin iki şubesi var. Ve şöyle bir şey söyleyeceğim. Seul'daki birçok kahve dükkanı e, gerçekten çok donanımlı. İçinde her türlü kahve ekipmanı var. Türkiye'de belki üçüncü nesil kahveci deyip de kendisine hani çok basit ekipmanlarla bu işi yapmaya çalışanların ötesinde en basit dükkanın bile çok kaliteli espresso makineleri var. Yani ben metro altındaki basit dükkanda Roket'in makinesini gördüm açıkçası arkadaşlar. Onun için burada kahveyi gerçekten ciddiye alıyorlar. Gerçekten güzel bir kahveydi. Sıramızdaki noktamız Namusairo Cafe mi acaba? Bakalım gidebilecek miyiz? Böyle girişi de böyle bir yer. Namusairo. Meşhur sade böyle güzel bir köşe nokta. Third Wave'de bayağı meşhur Seul'da kendisi. Böyle değişik bir ortam. Evet arkadaşlar. Nespresso şeyleri de var, noktaları. Yine değişik kahvelerle.
Şöyle bir menü var. Menüde de detaylı bir şekilde Etiyopya ve Guatemala kahveleri var burada.
안녕하세요.
Evet, ilginçtir ki tartmadan koydu kahveyi. Hiç tartım olmadı yani. Direkt kepçeyle tahmini bir şekilde. Yine stone fruit tarzı. Gerçekten güzel içimi. Kuvvetli.
Merhaba.
Merhaba anneciğim. <laughs> E, bu arada kahveyi demledikten sonra kahvenin tadına baktı.
Merhaba.
E, kaşıkla. Kahvenin doğru demleyip demlemediğinden emin olmak istedi. Gerçekten çok sistematik çalışıyorlar. Sadece e, tek shot alırken, öğütürken direkt tartmadan öğüttüler. Şimdi yine böyle kartta yazıyor. Şöyle göstereyim. Böyle yanında kartla servis ediyorlar. Rite of Spring Etiyopya. İçim çok güzel. Bir de Guatemala Vaikan var. Onu da aldım.
Merhaba.
O da gerçekten böyle hafif sütlü çikolata. Kola içilebilir. Yumuşak, gövdeli, yıkanmış. Güzel bir kahve bu da.
Bence güzel yani. Ben beğendim şu anda. Evet. Ama tabii eee, geçen o plazada geçen o plazada gittiğimiz <laughs> kahve bence daha güzeldi. Felt'teki çok başarılıydı.
Espresso tarafını da çekeyim. Espresso da aldım. Espresso da özellikle kırmızı meyveler çok etkin. Çok hafif bir gövdesi var. Ee, yaparken dikkat ettim. Tamamen tartarak yapıyor. Çıkan ve giren in and out tartım yapıyorlar. Ee, ve gerçekten içtiğim en güzel meyvemsi et, e, meyvemsi espressolardan bir tanesi. Kendi seçimleri, onlara da birlikte bakarız şimdi.
Ee, Namusairo gerçekten çok değişik. Yani böyle üçüncü nesil kahveciyi seviyorsanız gitmeniz gereken bir yer. Çünkü biraz daha böyle e, hem demlerken hem yaparken içeceğiniz kahveler böyle standart, rahat içimli kahvelerden çok böyle farklı deneyimlere biraz daha odaklı bir kahve yeri burası. Ee, o açıdan zaten bir tane tatlıları var. O da makadamyalı bir tane kek. O da kalmamış. Herhalde çok az çıkarıyorlar. Artık herkes burada kahve içiyor. Sabah akşam herkes kahve ve kahve üzerine kurulu. Böyle iki üç tane noktası var. Gördüğünüz gibi. Şurası da oturacak yerler var. Ee, aynen aynen biraz daha geleneksel bir yer yani.
Geleneksel Kore
Mesh Cafe'deyiz. Burası da çok güzel bir yer. Şöyle gösterebilirim. Şurada sanki kavurma makineleri de var.
Ama bence fotoğraf çekeyim öyle. Ne? Bir tane fotoğraf çekeyim önce öyle.
Maybe we should just take a look. Hmm.
Hadi bence bir kere
Şimdi bir Honduras içiyorum.
Nasıl?
Çok tatlı, çok güzel. Bitişi falan müthiş.
Hadi buraya koyayım. Sonra
Sanki bir üzüm var. Ee,
Ay, wine de satıyor burası.
böyle hafif tatlı bitişleri olan bir gerçekten kahve.
Plakları
Ama şey, bayağı şeker kamışı yani. Honduras'lardan bir tanesi kesinlikle. Ee, içtiğiniz an direkt tatlı notalar ön plana çıkıyor. Rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Burada oturacak pek fazla bir yer yok Mesh'te. Kendinizi ona göre hazırlayın. Ama e, içebileceğiniz güzel kahvelerden bir nokta kendisi. Hem kavurması burada hem şey burada. Çok iyi bir nokta. Evet arkadaşlar, April Seoul Kafesi. Çok küçük bir yer ama inanılmaz bir dizayn. Sadece çok basit bir şey var. Ha, April Brewer'da yapıyor hepsi. Ekvador'un espressosu var. Pico Anaerobik. Bir ona bakacağız. İlginç, şöyle bir bardakta veriyorlar.
Of, çok iyi. Meyvemsi tatlar, yine kırmızı meyve. O kadar yumuşak ki. Meyvemsi tatlar damağınızda kalıyor ama sizi rahatsız etmiyor kesinlikle içerken. İçim çok güzel. Bir de Dilara'ya vereyim mesela, bazen onu tattırmıyorum ama sen de iç bak tadına.
La la la.
Nasıl tadı?
Yani çok meyvemsi. <laughs> Ben açıkçası bu tatları sevmiyorum ama inan yani ilk defa herhalde bu kadar çok meyvemsi tad alıyorum bir kahvede. Yani daha önce içtiklerimiz de iyiydi ama bunun tadı inanılmaz.
Ee, bu da güzel bir Kenya. Çok yumuşak. Çok güzel. İçimi bayağı iyi. Böyle şekerli, tatlı, güzel bir kahve. Senlik bir kahve.
Evet, tam benlik. Diğer espresso değildi ama bu iyi.
<laughs> Sen içebilirsin, sen iç. Sen iç, sen iç, ben espresso içeceğim.
Tamam, yani yedi yüz lira verdikten sonra içeyim.
Sen iç, sen iç, sen iç.
<laughs> Tamam.
Al sen iç.
Kamzamnida Berkeciğim.
<laughs> Alya da pahalı bir süt içiyor. Hayatın en pahalı sütlerinden bir tanesi. Espresso içerken şarabımsı gerçekten çok güzel.
Akrepmiş o Alya, pardon yanlış söyledim.
Ee, yani meyve, kırmızı meyve tadı çok belirgin. İnsanı inanılmaz böyle şey yapıyor ama bitişti. Gövdesi de çok hafif bir gövdesi var. Ama içerken gerçekten çok rahat. Ee, damakta acı tat bırakmıyor. Yani çok güzel. Aşırı meyvemsi. Seoul'da içtiğim çoğu espressonun hepsi meyvemsi. Yani Türkiye'de çoğu İtalyan tipi böyle espressoyken burada hep meyvemsi espressolar var. Bir tabii biraz soğudukça biraz daha şey oluyor. Ee, keskin asiditesi fazla bir espresso dönüşüyor ama başlangıçta müthiş. Filtre tarafı da espresso Ekvator'du. Filtrede e, April'de içtiğim e, Kenya ve gerçekten yıkanmış çok, yani yıkanmış buysa biz yıkanmış içmiyoruz arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Gerçekten yıkanmış çok güzel, içimi çok rahat, gerçekten çok lezzetli bir kahve. Yani doyurucu bir kahve, öyle söyleyeyim. Gövdesi de gerçekten çok hafif, rahatsız etmiyor içerken.
Gerçekten tepe April olduğu belli yani. Farklı bir yer ve yedi yüz lira para ödemiş oluyorsunuz. Ee, Dilara da bayağı mutlu yedi yüz lira ödediği için.
Evet, çok mutluyum.
<laughs>
<laughs> Yani şey çok iyiydi bence benim içtiğim e, kahve, filtre kahve.
Hangisi?
Çok başarılıydı.
Hmm.
Espresso çok meyvemsiydi. Yani gerçekten içtiğim herhalde en meyvemsi e, kahve olabilir. O yüzden çok e, bana hitap etmedi ama filtre kahveyi sevdim.
Sevdim.
Ama çok pahalı.
<laughs> Evet. Bayağı Seoul'da içtiğimiz en pahalı kahve buradaydı. Ve e, kahve fiyatları da ortalama beş yüz ila altı yüz lira arası değişiyor. Yani beş yüz ila altı yüz diyorum ya. yedi yüz ila sekiz yüz arası değişiyor. April Brew'un fiyatı da yedi yüz ile sekiz yüz arası. Ee, yani bayağı pahalı. Şimdi April'in sitesine bakacağım ama April sitesi bence daha ucuz.